An Sehl ibn Sa'd radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, men yadmanu li ma beyne lihyey lahyeyhi ve ma beyne ricleyhi admanu lehu'l cennet. Kim iki dudağının arasıyla iki baldırının arasının bana garantisini verirse diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ben de ona ne yaparım? Cennetin garantisini verir. Dilini tutacaksın, iki baldırın arasını haramdan tutacaksın. O zaman ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Cenneti garantilemiş olursun. Demek ki bu hadise göre cennete gitmek ne kadar kolay. İki şey, basit iki şey ama tutabilene yani. Tutabilene. Allahu Teala inşallah cümlemize tutmayı nasip eylesin. Yine bir başka rivayette de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> men vakahullahu, yani kim diyor diliyle başkalarını incitmekten ve zinadan korursa korursa yine ne diyor Peygamber Aleyhisselam, bu sefer de cennete girer diyor. Birinci hadis-i şerifte cenneti garantisini veriyordu. İkinci hadiste de diliyle iki baldırını tutarsa ve bunları tutmayı korursa, muhafaza ederse o zaman ne diyor? Peygamber Aleyhisselam cennete girer o kişi diyor.